Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte blockchain alanında uzun süredir beklenen bir projeden bahsedeceğiz. ZK projesi zaten kendisi kripto parası onun ortaya çıkmasıyla birlikte neredeyse tüm büyük borsalarda da listelendi. ZK'ya baktığımızda tam ismi zksync diyebiliriz. Kendisi Ethereum blockchain'inde ölçeklenebilirlik ve düşük maliyetli işlemler sağlayan bir katman 2 projesi. Onun haricinde bir rollup protokolü. Bu teknoloji kriptografik geçerlilik kanıtları kullanarak güvenilir ve hızlı işlemler sunuyor. İşlemlerin büyük kısmını ve hesaplamaları zincir dışında gerçekleştirir ve işlemleri gruplar halinde topluyor. Ethereum blockchain ağında olan bir proje ve Ethereum'un işlerini kolaylaştırmayı amaçlıyor. İşlemler şu anda 400 milyon, 7 milyon adres var. Mesela transfer maliyeti 0.01 işlem maliyeti daha doğrusu. Toplam kilitli varlık şu anda içeride 784 milyon dolarmış. Esnek bir ağda birleştirilen ZK zincirleri doğrulama için maliyetleri veya donanım gereksinimlerini etkilemeden artan işlem hacmini karşılamak üzere eklenebilir veya genişletebilir demişler. Onun haricinde projenin temel özelliklerine baktığımızda Ethereum'un güvenilirliğini kullanılıyor. EVM uyumluluğu var. Düşük işlem ücretleri var. Ethereum'un aksine hızlı işlem onayı var. Geliştirici dostu standart Web3 ve işlem çıktıları ile yapılan durum güncellemeleri var. Peki zk coin nedir diye baktığımızda zksync ekosisteminin yerel kripto para birimi. Kullanıcılar Ethereum tabanlı cüzdanlarını kullanarak zksync üzerinde işlemler yapabilir ve ERC20 tokenları ile işlem ücretlerini ödeyebiliyorlar. Ayrıca zk coin, zksync ağının güvenliğini sağlamak ve kullanıcıların ağda işlem yapmasını kolaylaştırmak için kullanılıyor. Bu projenin amacı nedir diye baktığımızda Ethereum blockchain'in ölçeklenebilirlik ve maliyet sorunlarını çözmek için geliştiriliyor. <clears throat> Zero Rollup teknolojisini kullanarak Ethereum'un güvenlik ve merkeziyetsizlik özelliklerini korurken daha yüksek işlem hacmi ve daha düşük işlem ücretleri sunuyor. Bu teknoloji iş geliştiricilerin projelerini ZK'ye taşımalarını kolaylaştırıyor ve gaz ücretlerini düşürüyor ve işlem hızlarını da arttırıyor. Yol haritasına baktığımızda EVM uyumlu ZK Rollup'lar geliştiricilere Ethereum'da yazılmış akıllı kontratları ZK-SYNC'ye taşıma sunuyor. Donanım hızlandırma ve yeni kanıt sistemleriyle birlikte yol haritasında bu yenilikler bulunmakta. Bir de zksync VM var. Bu da Ethereum'da kullanılan akıllı kontratların ZK Rollup ortamında çalışmasını sağlıyor. Sonuç olarak baktığımızda Ethereum'un ölçeklenebilirlik sorunlarını çözmek için geliştirilmiş yenilikçi bir Layer 2 projesi. Düşük maliyetli ve hızlı işlemler sunarak geliştiricilere ve kullanıcılara daha iyi bir deneyim sağlıyor. ZK kripto para dünyasında önemli bir rol oynamayı hedeflemektedir diye de bitiriyoruz. Onun haricinde de baktığımızda burada GitHub verilerini, dokümantasyonu, Web3 IP'sini, işte köprüleri, anlaşmazlık falan ne var burada başka?
Genel olarak projeyi sizlere anlattık. Ekosisteme baktığımızda kendi ekosisteminde adım adım oluşturuyor. Bazı projelere de güç veriyor. Mesela Tevaera var. ZK Stack tarafından desteklenen ZK üzerindeki kapsamlı Layer 3 tabanlı oyun ekosistemiyle çok türde oyunlar oluşturun ve oynayın demiş. Aslında buradaki projeler kovalanabilir bence. Bu da önemli bir detay diye tahmin ediyorum. Liberia varmış mesela. Oyunlar oynayın, rekabet edin, toplayın, takas edin, inşa edin diyor. Bu neymiş? Bu da strateji oyunu. Bu bir DEX tarzında ilerliyor. Coin Market Cap verilerine geldiğimizde şu anda 0.2346 dolar. 862 milyon dolarlık bir hacmi var. O 81. sırada. Hacim olarak ise 752 milyon dolar hacmi var. 15. sırada. Dolaşımda şu anda 3.6 milyar adet ZK var. Maksimum arzı 21 milyon milyar ile sınırlı. Zirvesini bu arada milyon mu milyar mı? <clears throat> Milyar. Zirvesini 8 saat önce gördü. En düşüğünü ise 1 saat önce görmüş. Bu arada bu videoyu çektikten bir gün sonra atacağım. Gördüğünüz gibi sıfır bilgi kanıtı. Katman 2 OKX Venture'da varmış. Modüler blok zincir. Modüler blok zincir deyince aklımıza ne geliyordu mesela? TIA. TIA ile aynı şeyde diyebiliriz. Binance, Bybit, Gate.io, HTX, KuCoin, MXC, Bitget tarzında Crypto.com'da da var. Baktığımızda elastik zincir, matematikle güvence altına alınan sürekli genişleyen doğrulanabilir bir blockchain ağı. Milyarlara, dışarıdan bir motor sesi geliyor, yok böyle bir şey. Milyarlara dijital egemenlik kazandırıyoruz diyor. 1,5 milyonda takipçileri var. 3546'da gönderileri mevcut. Proje ile ilgili şunu söyleyebilirim. Çok uzun süredir bekleniyor ve ben belli bir hype oluşturacağını düşünüyorum. Grafiğiyle ilgili söyleyecek bir şey yok. Bugün sizlerle zksync projesini ve kendi kripto para birimleri ZK'dan bahsettik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Sosyal medyada da diğer sosyal medya hesaplarımız var. Mesela şuradan Twitter'a bir bakalım. Gördüğünüz gibi Twitter'da şu anda 26 takipçimiz var. Burada da öyle parayla ilgili, kripto paralarla ilgili şeyler paylaşıyoruz. Herkese iyi seyirler.